Hep, hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız. Bakalım kimin slime'ı daha güzel sesler yapıyor, kiminki daha güzel paraşüt.
bakın. Bakın benimki boncuklu.
Şimdi paraşüt zamanı.
Ben yılan yapıyorum.
Bak. Paraşüt yapınca şimdi ses geliyor. Değil mi? Çok güzel. Yumuşak değil mi? <laughs> Büşra'nınki gri, benimki ise siyah.
Neye gülüyorsun Büşra?
O gülüyor, benim de gülmem geliyor. Ben böyle yapmayacağım. Şimdi Büşra bir paraşüt yapalım mı birlikte?
Hadi yapalım.
Benim slime'ımla paraşüt yapalım mı?
Hadi yapalım.
Çünkü sen, sen kendini açamıyorsun ve Ta, o zaman ben kendi, kendi başıma paraşüt yapayım.
Açıyorum bak. Tamam. Hadi. Hadi.
Yok yok, ben tek başıma yapayım.
Hadi.
Ya, tamam.
Ya parça birlikte yapalım. Sana kuca takmışım.
Hangi kız ya Rabbim? Hadi al. Büşra alır mısınız? Böyle aç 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 aç.
Aç, aç, aç. Üç, iki, bir.
Evet. İki, bir.
Olmadı.
Ya. Tamam.
Ya, ya.
Hadi gel. Sesi duydun mu?
Çiyanda, çiyanda birbirine karıştı çılayınal. Böyle oldu.
Hadi tut.
Değişim karıştı karıştı.
Hadi tut. Hadi tut Büşra.
Unutmuşum tüh.
Ya.
Ya!
Ben bırak deyince.
Bir, iki, üç, üç, üç.
Bir, iki, Ya Büşra çok acele ediyor. Bakın şurada bir baloncuk oldu.
Baba yapıyor. Bu olmadı çil.
Ay Büşra, ay Büşra.
Bu olmadı çil.
Ya Büşra.
Gerçekten de diyorum çil seni.
Ay.
Hadi şiş artık.
Tutamıyorum.
Şimdi ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Slime, slime oynuyoruz.
Hı.
Yapıyoruz. Yani yılan.
Şimdi en heyecanlı yerindeyim.
Allah böcek.
Şimdi ilk önce açacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime challenge, içecek challenge yapacağız.
Başı döndü.
Slime yapıyorsunuz. Slime.
Slime challenge yapacağız. O zaman şimdi başlayalım.
Zaten şu anda yeni başladık. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
Gözlük ben yaptım. Açıl gözlük. Hadi paraşüt.
Hayır. Sen yap. Burada da hep böyle boncuklar var. Çok güzel görünüyor.
Ben slime'ımı yine de tutturacağım.
Ba.
Hoppa.
Bam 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 ve bam.
Hoppa.
Ama şu an hiçbir şey yapamıyorsunuz. Alvina paraşüt yapamıyor. Büşra sen de bir şekil yapsana bize.
Bir şey yapmıyor.
Fil yapsana. Fil yapabiliyor musun?
Bir yok.
Hı, dene belki olur.
Ben şimdi ses çıkartacağım.
Ay, ay. Bu burayı yırtıldı.
Yılan yap bakayım.
Tamam.
Boncuklar hep yere. <laughs> Hep dökülüyor.
Ortaya da böyle çiş yapalım.
Harika. De.
Birbirine karıştı şiş. Babacı yaptım.
Yırtıldı ama.
Baba yaptım.
Ne o?
Şiş, şiş.
<laughs> Bu yılan mı?
Nasıl bir yılan? Çıngıraklı mı? Engerek mi?
Kırmızı bir yılan.
Kırmızı.
<laughs>
Bu renk kırmızı mı?
Yellow.
<laughs> İngilizceyi tam bastım bir şuraya yani.
Oh, cadı geliyor.
<laughs> Boncuğum oraya.
Bugün çok gülüyorsun.
Cadı taş görünüyor.
Ne?
Büşra bugün çok gülüyor.
<laughs> Evet. Büşra gülünce ben her videoda gülerim.
Bir şeyler görünce ben yan tarafta gülelim.
<laughs> Şu anda böyle yapıyorum ki beni de görün diye arkadaşlar.
Buna da
Yapamıyorum. Büşra senin yüzünden yapamadım.
şey.
<laughs> Yapma.
Gülme.
<laughs> Sihir mi yapıyorsun?
Büşra biraz kendinden bahseder misin?
Tamam, ben açayım.
Evet. Bahset, seni dinliyoruz.
Açıp açacağım.
Ben ben böyle güzel bir şey yapamam.
Mesela kaç yaşındasın? Hangi okula gidiyorsun? Okula giderken neler öğrendin?
Şu anda artık ben Hüsnü'ye okula gidiyordum ama <laughs> Hüsnü'ye okula gidiyordum artık ama şimdi Ebru okula gidiyorum.
Kula. Ebru.
<laughs> Ebru öğretmenin okuluna.
Dım. Ebru okulun öğretmeni.
Ama biz aynı
<laughs>
Hı.
okuldayız değil mi?
Ne düşmüyor? Hem de öğret hem de öğretmenim hiç saçını boyamış.
Öğre öğret Öğretmenin sana güzel şeyler öğretti değil mi?
Hangi, hangi yaştayım bilmiyorum.
<laughs> Hangi yaşta olduğunu bilmiyor musun?
Ee, acaba üç müyüm?
Wow, güzel oldu bu sefer ama bozuldu.
Ben de ablada bir, ben de ablada bir TikTok yapacağım.
TikTok.
<laughs>
Şu an biz TikTok mu çekiyoruz?
Siz şu an YouTube kanalında
Yine çiçeği çili tutturacağım.
bir video çekiyorsunuz.
<laughs> Pardon. Kaçın.
<laughs> Büşra iyi misin kızım?
İyiyim.
Ee,
Bu olmadı, çık.
Sil bir, sil şimdi çek.
Bir, iki, üç.
Bu ne, sen slime'la mı oynuyorsun? Benimki bayağı bir açılıyor.
Benimki de.
evet Alvina.
Ayaklarım gitti.
Biraz daha kare şeklinde yaparsan, evet, üçgen olduğu için yeteri hava girip paraşüt olmuyor tabii.
Kare. He, olmuyor.
Ay, ay ayaklarım.
Böyle ilk önce yuvarlak yap. Dur bir dakika oturayım bir.
Ben ayakta yapacağım.
Ayakta paraşüt.
Hayır, ayakta olmaz.
Düşebilirsin.
Evet, tehlikeli şeyler yapmıyoruz. Oturarak.
Tamam. <laughs> Çubuğu da çıkarttım.
Şimdi böyle yuvarlak yap ama böyle değil mi?
Umarım arkadaşlar görmemiştir bu çakmaklığımı.
<laughs> Büşra ya.
Çil!
Evet Alvina.
Okey, neden şimdi bir güzel yapmıyor?
Şimdi.
Oo, iki baştan çok güzel olmuştu.
Evet.
Size ben ne dedim? Dedim ki ben güzel bir paraşüt yapana kadar ben bu videoyu bırakmam.
Komik değilim. Belki de böyle çimli. Gel kamerama gel gel.
<laughs>
Gel kamerama gel gel, bunun güzelliğine bakar mısınız?
<laughs>
<laughs> Gel dişçiler gel.
Tamam şimdi otursun mu kameraman?
Tamam hadi otur kamerama.
<laughs> Kameraman. Kameram mı? Emin misin? Alıyor boncuklarım.
Çilen bundan geçiyor. <laughs>
Boncuklarım kaçtı ya. İlk önce yuvarlak yapalım ki sonra paraşüte devam ederiz.
Glı.
<laughs> Ay bir şey tuttu.
O ne?
Sadece siz gülebilirsiniz.
Ben de bilmiyorum ne gılı.
Gılı derken ne demek istiyorsun?
Gılı. Gılın yani.
Gılı.
<laughs>
İşte gılının anlamı ne bunu biliyorsan.
Gılı yani, gılı çılan.
Gılı.
Sadece siz gülebilirsiniz, ben görmüyorum.
Bir de böyle diyor çikila çikila çikolata.
Çikolata, çikolata, çikolata.
Şimdi.
Neydi ismi onun? Bulak dibi damattak.
<laughs> Ay, ay.
Bulak dibi damattak atlayamadım.
Ama boncuklar çıkıyor.
Bir alalım de kendime toplayamadım.
<laughs>
Bulak dibi damattak atlayamadım. Bir alalım döküldü ve toplayamadım.
Ama öyle değildi ki. Murat gelin damından atlayamadım şeklinde olması gerekmiyor muydu?
Büşra diyor ki damattan.
Kılalı anlamadan bana gel dulula aldı dervini hem milikette kıratlıcı açı bu gılakçı eline beline eline beline ay düştü.
<laughs> O zaman kadar biraz da
Bize bir de bir şarkı söyler misin?
Tamam.
Hadi kızım.
Dur. Oh, şekerlerim dökülmüş. Hemen toplayayım.
<laughs> şekerli.
Şekerler gel buraya.
O şekerler mi yoksa boncuk mu Büşra?
Gel kaç. Kaçma. Kaç.
Şekerle konuşuyor.
Gelmeyin.
Sen kendine git.
Zaten kimse seni görmüyor Büşra.
Gel buraya uzaktan.
Aa, Büşra kayboldu. O zaman ben tek başıma mı çekeceğim şu anda videoyu?
Evet.
Yo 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 yo.
Ses var ama görüntü yok Büşra'da. Sende hem ses hem görüntü var.
Evet.
Hadi çağırayım şimdi çarkının adını.
Şarkının adını <laughs> olmadı.
Kırılan anlamadan bana gel dılula adı demir memlekette kı atlıcı.
Saç saçım çok güzel. Otur. Ne kadar güzel.
Aç, açı bu gılakçı eline beline dokunamayacak.
Yumuşacıklar. <laughs>
<laughs> Bitti sözüme.
Benimki ama çok yumuşak ya.
Bir tane daha çarkı vardı.
<laughs> Daha bilmedi şey.
<laughs> Kıçıma gözüme tutulur.
Otur Büşra.
Kıçıma gözüme tutulur. Çizini denemiyorum için. Al kalbimi çağırayım küçük de gelsin yanıma yanıma.
Bu şu anda arkadaşlar söyleyeyim mi?
Çıtımdan geçirip kanıma kanıma yanına yanına düştüm Allah'a geç.
Slime videosu değil. Gülmek ve şarkı söylemek.
Allah'a geçtim.
Portakal hayatı.
Ada kayak çalam.
Falımıza baksana, başkasına değil.
Sana bana.
Sanma sanma.
TikTok'a ben uçunu mu indirdim? <laughs> Alacak alacaktım bebeğim. Ne olacak bu işler çölem için? Egemen canlıyı açabilelim. Vallahi buna bir bıkma geldin. Ecemen birden keyifçi bana beklemekten Çalımla bitti. TikTok çenin amacın neydi? Hadi gel bir keşfedin. Bu şarkıyı da ben beşleledim. Allah'ım ne kadar zekiyim. Bu da benden çalılı bebeğim. <laughs> Oh yeah. Video bitti. Kapatabilirsin. Hadi en büyük çeneni açın.
<laughs> Benimkimi alıyor sonra bana geri veriyor. Ya Büşra ne güzel şimdi paraşüt yaptım. Çok güzel açılmıştı.
Elin çakıcı neydi? <laughs> Neydi ya? Gerçekten.
Aa ayna gibi oldu.
Kıttılı kıttılı baby.
<laughs> Ay.
Kıttılı kıttılı baby.
Tamam Büşra yeter.
Haydi vallahi vallahi baby. Çalla çalla baby.
Oy ver bakalım.
Bakın nerede oyun açıldı.
Al benim o. Ya Büşra bence artık şarkı söyleme.
<laughs>
Büşra hiçbir şey yapmadın şu an. Hepsini izledik, güldük, eğlendik.
Ya lili mililina huş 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 nahina malimi.
<laughs> Bye.
Düşmancının yalı çiçi kılmış, yalı çiçi kılmış, çok eğlenmiş.
<laughs> Akşam akşam.
<laughs> Ada bula bula çıkıcın geri döndü. <laughs> Çiçek de bir tacicik, ana çiçek de bir tacicik. Ana ana ana.
<laughs> Ebru seni izlemek ne kadar güzel.
<laughs>
Evet.
Böyle hep şarkı söylüyor, slime'la oynuyor, bize
Pozitif
Kendine gel Büşra.
güldürüyor.
enerji veriyor.
Kendine gel. <laughs>
<laughs>
Kendini dövüyorsa ben artık ne diyeyim?
Neden kendini tokatlayarak?
Abla şöyle çekilsen ya da vazgeçtim artık.
<laughs> Aa, simsiyah oldu. <laughs>
Sen de bir şarkı söylesene Alvina.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Ben bir şey gibi fazla komik değilim. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda.
Dur ben yerimi çarkış şöyle buldum.
Kaybolmuş bir gençlik. Evet arkadaşlar, güzel bir videomuzun da sonuna geldik.
Hep şu, hep şanına geldin diyeceğim.
Sizleri <laughs> Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Dur bu şarkımı kapatmayın.
Bye bye.
Bu şarkımı kapatmayın. Bulak dibine battan al.
<laughs>
Bulak dibine bat. Bulak dibine battan atlayamadım. Bilemedim güldüm.
Hadi Büşra. Hadi sen de görüşürüz bitsin.
Toplayamadım. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.